Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, Bakım Teknolojileri Kongre ve Sergisi'ndeyiz. Şu anda Fluke firmasının standında Birhan Bey ile birlikteyiz. Birhan Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Biraz sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Prüftechnik Türkiye'de iki bin on üç yılından beri faaliyet gösteriyordu. iki bin on dokuzda Fluke'la birleşerek Fluke Reliability'yi oluşturdu. Kendi ürün gamını genişletti. Zaten Prüftechnik lazerli hizalama cihazının mucidi olarak biliniyordu. Daha sonrasında Fluke'la beraber Fluke Reliability oluştuktan sonra ürün gamı genişledi ve durum izleme ve kestirimici bakım konularında ürün, servis ve hiz-, eğitim hizmetlerini veriyoruz açıkçası.
Peki Denizli'ye gelme, bu fuara katılma sebebiniz nedir?
Yani Ege Bölge Müdürü olduğum için zaten benim bölgem Denizli. Dolayısıyla burada bakım kongresine geçen sefer de katılmıştık. Başarılıydı. Herkes faydalandı. Biz de dolayısıyla tekrar katılmak istedik.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.